Merhaba. Evet, gördüğünüz gibi videomuzda İ harfi ile başlayan hayvan isimleri var. İ harfi ile başlayan hayvan isimlerini bulmak gerçekten zor. Ama biz sizler için derledik, bir araya getirdik. Kaç tane var burada? 6, 11. 11 tane hayvan ismi İ harfi ile başlıyor arkadaşlar. İmpala biliyorsunuz geyik türüdür. Iguana, iguanayı biliriz. İmparator penguen, inci balığı, inek, İskorpit balığı, ispinos, ispinos çok renkli küçük bir kuş türüdür. İstavrit balıktır biliyorsunuz. İstrongylos yine bir balık türüdür. İsopod, isopod örümceğe benzeyen çok çirkin, gerçekten ilginç bir hayvandır. Ve en son olarak da ipek böceği yer almaktadır listemizde. Hangi varlığın isimlerini, hangi tür varlıkların, hangi harfle başlayan varlıkların isimlerini istiyor iseniz yorum kısmına yazın arkadaşlar. Biz sizler için dönüş yapalım, videoyu yapalım. Siz de orada hangi varlıkların ismini görmek istiyorsanız onlarla karşılaşırsınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.